Doğduğumuz andan itibaren bir yolculuğa başlarız. Ama bu yolculuğun nereye varacağını kimse bilmez. Kimimiz mutluluğun peşine düşer, kimimiz anlam arayışına girer ve bazılarımız bu dünyayı tüm çıplaklığıyla görme ve gösterme cesareti gösterir. Karanlık düşünceler, yalnız geceler ve asla bitmeyen varoluşsal sorular. Neden yaşıyoruz? Bu dünyaya gelmek bir hediye mi? Bir sınav mı? Yoksa sadece bir tesadüf mü? Tarih boyunca bazıları bu sorulardan hep kaçtı. Bazıları ise bu sorulara kafa tuttu. O insanlar tüm bu soruların peşinden giderken düştükleri karamsarlıktan korkmadılar. Şikayet etmediler. Aksine üzerine gittiler. İşte bu video o karanlığın içine yürüyen cesur filozofların hikayelerini anlatacak ve o hikayelerin ardındaki dramatik anları. Ve eğer dikkatlice takip edersek videonun sonunda bu üç büyük filozofun felsefelerinin ortak çıkış noktasında bulacağız kendimizi. Tabii biraz daha cesaret gösterip kendi hayatımıza, kendi değerlerimize de daha objektif bir gözle bakmayı ve yeni yerler keşfetmeyi, yeni anlamlar yaratmayı da deneyebiliriz. Schopenhauer, Nietzsche, Kierkegaard. Felsefeleri genellikle karamsar görülen bu üç büyük varoluşçu filozofun dünyasının kapılarını aralıyoruz.